Kitabın ana temaları bilişsel devrim. Harari, Homo sapiens'in yaklaşık yetmiş bin yıl önce dil ve düşünce becerilerinde büyük bir sıçrama yaşadığını, bu sayede diğer hayvanlardan ayrışarak bilgi paylaşımında üstün hale geldiğini anlatır. Bu dönemde mitler, dinler ve kültürel anlatılar gelişmiş, insan toplulukları arasında işbirliği ve organizasyon sağlanmıştır. İnsanların hayal gücü sayesinde gerçek olmayan şeylere inanabilme yetisi, dünyayı kontrol etmelerini sağlamıştır. Tarım devrimi, imparatorluklar ve dinlerin yükselişi, bilimsel devrim, kapitalizm ve modern dünya. Kitap neden bu kadar çekici? Harari'nin sade ve akıcı dili, karmaşık tarihsel olayları ve teorileri herkesin anlayabileceği bir şekilde sunar. Kitap boyunca bilimsel gerçekleri hayal gücüyle birleştirerek okuyuculara hem bilgi hem de yeni bir perspektif sunar. Harari'nin cesur soruları ve alışılmadık bakış açıları okuyucuyu insanlık tarihini yeniden düşünmeye zorlar. Sapiens neden okunmalı? Kendi türünüzü tanımak. İnsanların neden bu kadar başarılı bir tür olduğunu ve aynı zamanda dünyaya en büyük zararı nasıl verdiğini anlamak isteyenler için eşsiz bir kaynak. Düşünmeye teşvik. Harari'nin cesur soruları ve sıra dışı açıklamaları okurları bildiklerini sorgulamaya ve yeni bakış açıları geliştirmeye iter. Güncel bağlantılar, kitap, geçmiş ile bugünü ustalıkla bağdaştırarak modern toplumların dinamiklerini daha iyi anlamanızı sağlar. Etkileyici bir alıntı, tarihi kontrol edenler hikayeleri kontrol eder. Hikayeleri kontrol edenler ise bugünü ve geleceği kontrol eder. Sapiens yalnızca bir tarih kitabı değil, aynı zamanda kim olduğumuzu ve nereye doğru gittiğimizi anlamaya yönelik bir rehberdir. Harari'nin büyüleyici anlatımı hem geçmişe dair bir aydınlanma hem de geleceğe dair bir uyarıdır. Bu kitap sizi düşünmeye ve dünyayı farklı bir gözle görmeye zorlayacak. Eğer insanlık tarihini öğrenmek istiyorsanız, Sapiens mutlaka okunması gereken bir başyapıttır. Bu yazarın diğer kitapları: Homo Deus, Yarının Kısa Bir Tarihi, yirmi birinci Yüzyıl için yirmi bir Ders. Sapiens, Grafik Tarih, dört ciltlik grafik roman serisi.